Projemiz kapsamında İzmir'de kurulacak uygulamalı yetkinlik ve dijital dönüşüm merkezleri ile inovasyon merkezlerinin şehrin ekonomisinin dönüşüm ve gelişimine katkıda bulunmasını hedefliyoruz.
Jüriye çok meseleyi duyurmadan, detaya çok girmeden biraz temaları öğreneceğiz. Aranıza karışıyorum yavaş yavaş. Temaya dair küçük bir ipucu alabilir miyiz?
E, sürdürülebilirlik ve e, geliştirebilirlik açısından metro istasyonlarındaki vagonların e, gelişimine yönelik bir
Temamız nedir acaba?
Temamız e, tramvaylardaki veyahut da raylı sistemlerdeki yoğunluğu kontrol altına almak.
Salonda ikiden fazla hackathon'a katılmış olan var mı? Vay arkadaş. Üçten fazla. Üçten fazla da var. İnanılmaz. Profesyonel hackathoncular var efendim. <laughs> Şimdi efendim sahneye Toprak Bey'i davet etmek istiyorum. Evet.
Arkadaşlar merhaba. Evet, biz geldik şimdi, güzel enerjiyle geldik. Nasıl geçti, nasıl oluyor olaylar? Bir ipucu alayım.
Vallahi çok e, böyle keyifli, genç bir ekip var içeride. Çok yaratıcı.
Arkadaşlar, e, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Size çok önemli bir duyurum var. Dışarıdan yeni geldim, ilk geldim biliyorsunuz. Hani uz... Ya, sustur yanları değil mi? Evet. Duyuru ne biliyor musunuz? Arkadaşlar hava çok güzel dışarıda. Güneş batıyor, güzel İzmir'deyiz. Hadi bir dışarı çıkalım, bir on dakika nefes alalım.
Bravo.
Ondan sonra bakarız neler oluyor diye. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Evet efendim, lütfen bizi takipte kalın. Benim buradaki işim bitti fakat hackathon devam ediyor. Şimdi kendi ulaşımıma çözüm buluyorum. İzmir kartımla aynen yoluma devam ediyorum. Toprak burada mı bilmiyorum. Onun İzmir kartı da yok. O yüzden burada sabaha kadar kalmak durumunda diye düşünüyorum.
Toprak daima burada.
Evet. Ama İzmir kartın yok değil mi?
Vallahi Mert'cim şöyle söyleyeyim, benim çocukluğum İzmir'de geçti. Buna derler İzmir kartı.
Evet, gördüğünüz gibi bana daha fazla söyleyecek bir şey kalmadığı için <laughs> alanı terk ediyorum.
Evet, nöbeti devrediyoruz birbirimize. Çok teşekkür ederim Mert'cim.
Görüşürüz.
Arkadaşlar takipte kalmaya devam edin. Mert gitti, ben geldim ama hep beraber sizi sevgiyle selamlıyoruz.
Toplu taşıma kullanımında insanların memnuniyetinin yeterli seviyeye ulaşmaması.
Bu tabii sürekliliği sağlayacak. Bu şekilde devam edecek.
İnsan yüzlerini algılıyoruz. Evinizin konumu ve iş yerinizin konumunu seçiyorsunuz.
Hackathon'da Burak'la birlikteyiz. Genel olarak Hackathon'un enerjisini nasıl buldun?
Hackathon çok güzeldi. Aslında İzmir'de bu kadar büyük, bu kadar güzel hackathonlar daha çok görmek isteriz. Gerçekten çok profesyonel bir hackathondu. İnsanlar da çok enerjikti. Biz de yorulmadık yani o kadar da. yirmi dört otuz saattir belki ayaktayız. Daha önce de birkaç gündür uykusuzdum ama yine de burada olmak insana enerji veriyor. Çok keyif vericiydi.
Diğer ekipleri nasıl buldun?
Diğer ekipler de çok profesyoneldi. Çok profesyonel. Gerçekten çok çok profesyonel de ekipler vardı. Ee, öğrenciler vardı, yeni mezunlar vardı. Bir, her kesimden insanlar vardı aslında. Herkesin enerjisi yüksekti. Güzel bir sinerji vardı bence.
Hackathon'da bir laf vardır. Hackathon'un yaşı olmaz diye. İşte Hamit abiyle beraberiz. Bizim için çok büyük bir mutluluk çünkü bütün kuşakların bir araya geldiği bir şeyi başarmak çok değerli. Sizin perspektifinizde Hackathon nasıl geçti?
Şu ana kadar çok güzel geçti. Şu, şu andan sonrası da değerlendirme kısmı. E tabii bütün ekipler gibi biz de bekliyoruz. Ama katılımcılar çok genç arkadaşlar. E, çok umut verici kişiler. E, çok da güzel projeleri var. Bekleyeceğiz ve göreceğiz olumlu bir şekilde. E, İnşallah olumlu olacak. Çok güzel şeyler çıkacak altından.
Daha öncesinde katılmış mıydınız?
Yo, Hackathon'a ilk kez katılıyoruz.
Nasıl bir şey bekliyordunuz? Ne çıktı karşınıza?
Ee, biz daha teknik bekliyorduk ama görüşümüz çok şey, çok olumlu. Gençler çok hevesli, çok yaratıcılar. Oldukça güzel fikirler var. Her sefer daha güzelleşerek gideceğine inanıyorum.
Hackathon sadece Türkiye'den katılımcıları ağırlamıyor. Aynı zamanda yurt dışından katılımcıları da ağırlıyor. Ee, şimdi hem Türkçe hem İngilizce konuşuyor olacağız. Hello Hamit, welcome to our country.
Thank you very much.
Uh, and you're from?
I'm, I came from Gaziantep, and this is my first uh, visit to Izmir.
Gaziantep'ten geldim diyor. İzmir'e ilk kez geldiğini söylüyor. How about the feeling of İzmir?
Actually, Izmir is uh, a very beautiful city.
Uh, we have heard about uh, Izmir is going to be the most advanced uh, province in Turkey.
Şimdi şöyle diyor, e, ilk kez geliyorum İzmir'e. E, duyduğum kadarıyla da İzmir Türkiye'nin en çok gelişmeye açık şehirlerinden bir tanesi diyor. Gerçi tabii burada hackathon'un içinde olunca çok fazla dışarıda dolaşma şansları olmuyor ama um, how about the um, feeling of being in hackathon in Turkey? Have you been another hackathon?
Actually, not, uh, not yet. This is my first hackathon. Uh, it was a, a very beautiful atmosphere and a good experience uh, to get know to other people and uh, another fields of uh, experience also. We have met people work on uh, A I, um, software engineers, uh, even uh, electronics engineers also.
E, Türkiye'yi çok sevdim diyor. Şiş kebap çok güzel. <laughs> E, Türkiye'ye ilk kez geliyorum diyor. Buradaki e, ortam benim için çok ilginçti diyor. E, pek çok mühendislik biliminin insanlarıyla bir araya geldik. Bu bizleri geliştiren şeylerden bir tanesi diyor. Will you plan to uh, continue to being a participant of hackathon?
Actually, yes, after this, uh, this, uh, this hackathon, uh, there is a lot of promising things uh, that uh, uh, Turkish government provide as, as technologies, as uh, uh, mentoring also, and, and help to increase uh, the knowledge here in the, in the area.
Ee, İlk kez katılıyorum ama benim için bu çok e, insanları geliştirici bir şey diyor. Hem teknoloji anlamında hem de diğer pek çok branşlarda. Dolayısıyla bundan sonra katılmaya devam edeceğim diyor. Ve birincilik ödülü bu sene Hackathon'da Metrobot'un oluyor. Gelin sizi kutluyorum. İşte kazananlar onlar. Bu senenin birincileri onlar.